Merhaba arkadaşlar.
Ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar bugün konumuz kangal köpekleri nasıl koyuncu oluyor, nasıl koyuna gidiyor, nasıl koyuna alışıyor, kangal köpeğin özellikleri ne olmalı? Bunları kısa kısa kendi köpeklerim üzerinde anlatacağım. Artı biraz koyundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dağlarda yaşamak zor bir şekildir. Dağda yaşamak, hayvanlarla birlikte yatıp kalkmak, onları dağlarda yaymak, bakmak. Hani arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bizler türümüzün son örnekleriyiz. Gerçekten türümüzün son örnekleriyiz. Çünkü koyunculuk şu an çok değersiz, kıymetsiz bir döneme geçti. Son 2-3 yıldır öyledir. Bunun için de hızla insanlar hayvancılığı bırakıyor. Değil ki hayvancılık yapan çoban bile bulamıyorsun. Çünkü insanlar artık bu işe hiçbir şekilde ilgi göstermiyor. Ama bir ülkede buğdayla koyun gerisi oyun derler. Eğer bir ülkede koyun yoksa hiçbir şey yoktur. Çünkü koyun dağlardaki otu, sapı, yaprağı, ete, süte çeviren bir hayvandır. Yani bir ülkenin kalkınması için koyunun çok önemi var. Çok önemli bir şeydir. Bizler ileriki zamanlarda, inan ki biz insanlar ileriki zamanlarda metropollerin hızla büyümesiyle köylerin küçülmesi, insanlar büyüteçle protein et arayacaktır. Bu et sorunu bitirmek için, bu eti hani pahalılıkta yok etmek için insanlar büyüteçle et arayacaklardır. Çünkü rahat bir hayatın içinde yer aldığınız zaman aynı zamanda birçok şeyi de kendinizle birlikte kaybedersiniz. Hani bu tavuk olur, süt olur, et olur, köylerde elde ettiğiniz her şey. Bir köyde yaşayan bir insan birçok şeyini rahatça karşılayabilir maddi olarak. Hani bu yumurta olur, tavuk olur, koyun olur, süt olur, tarlada ekeceğiniz domates olur. Ama ne yazık ki şu an onu yapan insanlar yok. Yani ben gündemi de güzel takip ederim. İnsanlar bunda hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Eskide 12 yaşındaki bir çocuk da çobancılık yapardı. Ama şu an 40-50 yaşında, 30 yaşında birine de bir gece koyuna git. Ben bilmem ki nasıl gidilir, nasıl durulur, nasıl yaşanır. Yani o insan küçük bir zorluk görürse asla başaramayacağını, yaşayamayacağını da biliyorum. Çünkü insan hayatı biraz bilmeli, tanımalı, yaşamalı. Arkadaşlar Tekrarlıyorum, küçük de olsa bir yorum yazarsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olun. Biz emekçilere, zorlu emekçilere, türümüzün son örneği olan emekçilere teşekkürler. İyi seyirler. Pardon. Köpeklerin kar keyfi. Harika bir kar keyfi var. Talas, Karabaş. Bir de davetsiz bir misafirimiz var. Hayvan birkaç gündür geliyor. Köpeklerle birlikte biraz yem verdim, yal verdim. Karnı doydu. Çekti benimle koyunlara geldi köpeklerle birlikte. Mickey'yi göstereyim, büyük Mickey'yi. Mickey'yi biraz çekeyim. Mickey Talas'ın kardeşi. Çok kaliteli bir köpek. Dağda süper. Güneşte keyfini çıkarıyor güneşle birlikte. Hayvan kurda korumaya, koyunlarla birlikte hareket etmeye çok tecrübeli, çok zeki ve çok hızlı bir köpek. Dişidir arkadaşlar. Bu da süslü. Süslü bir tilki kımıldasa bile süslü görüyor. Süslü, hızlı ve çevik bir köpek. Daha küçük, tecrübesiz. Büyük Miki has kangal. Orijinal eski köpeklerden. Zalimin annesi, Karabaş'ın, küçük Miki'nin annesi budur. Bizim Karo'nun yavrusu. Kirazlı Karo'nun yavrusu.
Burada 3 gün 4 gün dursam, eve gitmesem, bir şey de vermesem arkadaşlar asla koyunu terk edip eve gitmezler. Koyunun başında beklerler. Bunlar benim yoldaşlarım. Bunlar olmazsa dağda barınamazsın. Hayvan güzel. Biraz şeydir böyle, bilmiyorum. Boyu tipi güzel bir köpeğe benziyor. Kangal kırması bir köpek ama. Çünkü gözleri daha büyük, çekik değil. Boy falan yerinde. Hızlı da çevik bir köpeğe benziyor. Kulaklar falan güzel. Tipi kırması ama. Kaç zamandır. Talas. Talaz da ağır siklettir. Kayabaş da hızlı çeviktir. Talaz da. Bunlar hep tecrübeli köpekler arkadaşlar. Çünkü çekirdekten yetişmeler. Anne babaları da çobandı. Bir köpek davara alıştıracaksan, davara gidecekse anne ve babası koyuncu olacak arkadaşlar. Yani koyunun içinde yetişmiş olacak. Hatta dedesi nenesi de koyuncuysa süper olur. Çünkü hayvan tamamıyla içgüdüsel olarak tecrübesini, bilgisini hep yavrusuna aktarıyor. Yavru çok iyi bir kurtçu, çok iyi bir çoban köpeği olabiliyor. Onlar da bu arada gitti. Çuk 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 çuk. Yu yu. Çuk. Çuk çuk. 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 Çuk.
Çuh! Miki. Hava çok sıcak. Dayanamadınız. Yatıyorsun. Köpekler kandırmak iyi değil arkadaşlar. Bir nevi siz göresiniz diye yapıyorum. Hayvanlar bir şey olmadığını biliyor sezgileriyle, kokusuyla. Kokusuyla, her şeyle biliyorlar. Onun için kandırmak güzel değil. Sonra yalancı çobana döneriz. Normal bir şey geldiğinde gördüğümüzde çağırsak bile şey yaparlar. Gelmezler. Karabaş. Karabaş Miki'nin oğlu. 2 yaşında. Talas sen nereye girdin? Gittin karlara kendini bunalttın. Kırmızı olmuşsun. Tut. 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 Talas gündüz koşar ama gece yatakta asla hiç koşmaz arkadaşlar. Koyuna hakim bir köpektir. Bir de yattığınızda koyun sürü giderse Talas asla sürüyü terk etmeyen bir köpektir. Aslan gibi maşallah. Talas da 6 yaşındadır arkadaşlar. Eğer isteyen olursa Talaz'ı, Zalımı ya da Bozo isterlerse Bozo'yu, Zalımı, Karabaş'ı üçünü sahiplendireceğim. Çünkü birkaç gün sonra buraya geldiğimizde bu da ister misafirimiz olan bir köpek. İsteyen varsa, lazım olan varsa, koyuna köpek isteyen varsa arkadaşlar gelip götürüp bakabilir. Hayvan çünkü davranışlarına baktığın zaman koyunculuğu biliyor. Ama tam detaylı olarak da bilmiyorum ne kadar biliyor, ne kadar bilmiyor. Kurda karşı nasıl.
Arkadaşlar koyuna gidecek köpek kayıtlı olması ne gibi özelliklerden aramamız gerekiyor köpeğe? İşte hani 3 tırnaklı olsun, 4 tırnaklı olsun, kafası iri olsun, büyük olsun. Onun o şeylerin hiçbiri işe yaramaz arkadaşlar. Koyunculukta köpek çok önemli bir şey. Mesela dana yayarken köpeğe çok ihtiyaç duymazsın. Çünkü kurt bizim bu bölgede zarar verecek hayvandır. Danaya zarar verir mi? İneğe verir arkadaşlar. Gördük mü? Gördük bu dağlarda. Genellikle 1, 2, 3 tane olunca hayvanlar yatarken, pusu atarak yatarken yakalıyorlar. Danayı boğuyorlar. O da dana gündüz yayılan bir hayvandır. Gece yayılmaz. Yerini güzel seçersen, bir de gece bekçilik yapacak bir köpek olursa yeterli olur. Ama koyunculukta öyle değil. Koyun gece yayılan bir hayvandır ve dağılan bir hayvandır. Çok da şeydir yani kayaya girir, dağa girir. Hani ben koyunun yanında köpeğim koyunu çok iyi koruyor, koyuna kurdu koymuyor değil. Köpek o bölgede kurdu sürecek. Yani o bölgede kurt eğer bu bölgede varsa, bu köpekler bu kurdu bu bölgede terk ettirmiyorsa o köpekler iyi köpekler değil. Yani hani koyunun yanında havlıyorlar, koyun gelince, kurt koyuna gelince görünce havlıyorlar, gidiyorlar, kovalıyorlar. O bir şey değil. Kangal köpeği özellikli olan bir köpek, sürüde özellikli bir köpek. Kurt bu bölgeye geldiyse, kokusunu bıraktıysa, buralarda dolaştıysa o köpek o kokuda arayıp o kurdu bulup o bölgeden terk ettirecek. Yani kangalın özelliklerinden bir tanesi budur. Çünkü eskide insanlar derdi, ben bir çift kangal getirdim, kurdu görmez olduk. Gerçekten kangal öyle bir hayvandır. Özverili bir hayvandır. Güçlü bir hayvandır. Dayanıklı bir hayvandır. Ama seçerken de insan yani köpeği seçerken mümkün mertebe annesi babası koyuncu olacak. Koyunun bütün görevlerini iyi bilecek. Yok kafeste ben köpek üretip satıyorum. Ben gidip çiftlikte bir çift köpek getireceğim. Arkadaşlar çok faydalı olmazlar. Belki güzel kurdu güzel kovalarlar giderler ama Hayvanın yanında çok etkili olmazlar. Hayvanın başında, çünkü onu demin de söyledim. Anne baba dede nene genetiğini yavrusuna aktarıyor. Yani hayvan doğarken koyun için sırf doğuyor. Koyun köpeği olarak doğuyor. Nasıl davranacağını biliyor. Mesela gündüz insan gelir, gel kafasına bas bile havlamaz ama gece her biri birer aslan kesilir. Asla seni kovmazlar koyunun üstüne. Çünkü hayvan adaksiyonunu öyle tamamlamış. Ta babasından dedesinden o genetik o şekil oluşmuş, hayvana gelmiş. Böyle karlı dağları çekelim. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Albur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben bir kuzuyum, kuzuyum. Sen gittikçe ardı sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar.